Kıyamet gününün yaklaşmasıyla birlikte, güneşin batıdan doğması gibi büyük bir olayla iblis ve insanlar için son kararlar verilecektir. Allah tüm insanları ve cinleri hesaba çekecek ve onları yaptıkları amellerin karşılığına göre ödüllendirecek veya cezalandıracaktır. O gün iblis sadece kendisine zulmeden değil, aynı zamanda onun peşinden giden insanları da sorgulamak ve Allah'a karşı işlemiş oldukları günahların bedelini ödemek zorunda kalacaklardır. İblis, dünya hayatında insanları Allah'a karşı isyan etmeye ve kötülüğe teşvik etmeye çalışırken, kıyamet günü gelince kendisi de Allah'ın adaletine boyun eğmek zorunda kalacaktır. Güneşin batıdan doğması, aslında iblis ve peşinden sürüklediği insanları Allah'ın mutlak kudretinin bir göstergesi olarak kabul edilir. Bu, iblisin tüm geçmişteki kibirli tavırlarının ve Allah'a karşı yaptığı isyanların bir son bulduğu, kendi sonunu hazırladığı o yıkıcı andır. İblis, sonsuz bir ceza ile karşılaşacak ve insanlar için de Allah'ın sonsuz adaletinin tecelli ettiği o an yaşanacaktır. İblis, sonrasında cehennemde işkencelere tabi tutulacak, yaşadığı öfke ve kinin bedelini ödeyecektir. Bu, onun kibir ve öfkesinin sonucudur. O, gerçekten ne kadar büyük bir hata yaptığını, Allah'ın iradesine karşı gelerek kendisini nasıl kendi sonuna sürüklediğini sonsuz bir azapta anlayacaktır. Ve sonunda iblis sonsuz azapta kaybolacak. Dünyada kendi egoizmi yüzünden günah işleyen insanlarla birlikte Allah'ın sonsuz adaleti karşısında yerini alacaktır.